Merhaba arkadaşlar, Demir'den Elmas'a serisine hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Prestij Caitlyn kostümünü, yeni aldığımız kostümle birlikte oynayacağız. Alt tarafı attı, A D C attı, o yüzden o çok iyi. Alt tarafa attı, o yüzden A D C oynuyorum. Hanımımla birlikte de bot lane pre yapıyoruz zaten. Oradan bir aşinayım. Bu tarafa mı gidiyoruz? Hadi gidelim o zaman. Yani yok da kata gelmeyecek galiba. Güzel başlangıç. Güzel başlangıç ya, en azından çarpları yok. <laughs> Neyse, mental olarak sakin olacağız. Sakin oynadığımız her oyunu kazanırız, unutmayın. Eğer açtık, sıçramız gitti. Ama problem yok. Hala kazanabiliriz. Mikrofonumda da bazen sorunlar oluyor ya. Bu ses kalitesini nasıl iyileştirebilirim? Bilenler varsa yorumda belirtirse sevinirim. Nautilus bir sıfır bir başladı. Lucian bir sıfır bir başladı. İyi. Zaten biz hayata iki sıfır geriden başlayan insanlarız. Oyunda bir sıfır iki sıfır geriden başlamamız hiç problem değil. Tamam. Tuttu galiba. O kadar da gerek yoktu da neyse, lane'i kazandık en azından. Tamam. Bu sefer tutarsa büyük ihtimalle alırız.
Tamam. Problem yok. Tuttu mu? Oo, çok iyisin be. Tamam. Şurayı biraz daha üzerimize alalım. Biraz daha üzerimize aldıktan sonra sanki oyunumuza devam edebiliriz gibi geliyor. Güzel şu an. Evet. Oyunumuza devam ediyoruz şu an. Buradan vurduk. Devam ediyoruz. Evet. Tamam. Bakalım farmda ne durumdayız? Farmda da o kadar fazla önde değilmişiz ya. Biraz daha öndeyizdir diye düşünüyordum da. Hadi. Güzel. Güzel komboladık onu. Bayağı iyi oldu bu. Tamam. Yani orada Nautilus'un yaptığı hataydı arkadaşlar. Sup olarak siz dönmeyin. Boş verin. Hani öleceksiniz siz ölün. Şu an Nautilus duracak burada ama biz burada zaten alacağız. Hiçbir önemi yok yani. Orada durmuş durmamış. Hatta şu an yine hata yaptı. Lee Sin mi geliyor, ne oluyor? Tamam. Sonra aa, Nautilus'e vursak ölürmüş aslında ya. Tamam. Sorun yok. Şuradan yolumuza devam edelim. Best E diyebilir miyiz? Navori de alabiliriz aslında ya.
Hadi bakalım. Tüh. İyi aslında ya. Şey değil bence. Şu an bunlar niye bu kadar köşede durdu böyle? Hı. Anlayalım. Seju alamadı galiba <laughs> ejderi. Tamam. Güzel. Tek başına aldı ama problem değil. Sakince yolumuza devam ediyoruz. Büyü almadı. Yani biraz hasar vuralım. Seju'ya yardım etmek gerekiyor aslında da. Bu da yanlış oynadık ya. Şimdi altı olmamızı beklememiz lazımdı. N T diyelim. Böyle yolu devam edelim. Problem yok şu an. Yolumuza devam edelim. Kata ne yapıyor? Kata güzel. Güzel, sorun yok. Sakin kalmamız lazım sadece. Katayı görmezden gelip sakince yolumuza devam etmemiz gerekiyor. İyi, şey de iyi durumda. Problem yok. Lee Sin A F K de. Oo, güzel. Tamam.
Benim hatam ya orası. Ben çok kötü oynadım. Şöyle yapalım da adam oyundan düşmesin. Dedim katı alamasam onu ya. Katı alamasam. Yok yok, haklı ya. Oradan ben çok kötü oynadım yani Lucian. Bir tık saygı duymamız lazım rakibe. Şöyle bir geride duralım. Tamam. Tutabileceğim mi? Tutamadım. Kötü oldu. Bir tur bizim önceden girmemiz lazım. Güzel. Biraz daha sakin oynarsak sanki. Ama Nautilus deneyecek yine. Şey geliyormuş. Şey ne yapıyorsun lan öyle? Cana bak.
Tamam, güzel. Jace bayağı bizi de öne geçirdi yani. Şunu alalım. Sonra Navori'ye dönelim bakalım. Navori bayağı iyi ya. Yani şöyle gidelim bakalım. sekiz sefer. Ben de sekiz severim. Ama sanki alırım gibi ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama deneyelim en azından. Yani tam kafadan bir atayım. Şey, talon geliyor olabilir mi ya? Güzel. Güzel oldu. Çıkalım, hiç ölmeye gerek yok. Navori'ye devam ki. Şu maviyi de alalım. Koşalım bakalım. Bir sıçramışım. Ama en azından bir asist alalım dedim ama. Tamam. Güzel. Kata zaten tamam. Bir tık vurmaya başladım gibi. Vayne'e gitmek lazım ya.
Ah be. Ultim. Tamam. Nati nerede? Oy. Biraz vuruyorum sanki. Şu şeyi denemek istiyorum diyecektim. Neyse. İyi seyirler.